Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Dünya Çiftçiler Günü dolayısıyla bu yıl 8.si düzenlenen Çiftçi Şenliği İzmit Sarışeyh Mahallesi'nde bulunan mesire alanında çeşitli etkinliklerle başladı. Pandemi sebebiyle 2 yılın ardından yeniden düzenlenen şenlik, tarım ve hayvancılık ile ilgili kamu kurumları, ziraat odaları, kooperatif, birlik, tarım ve hayvancılık faaliyetinde bulunan odaların katkılarıyla Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nce organize edildi.
1, 2, 3.
Şenlikte çiftçiler arasında geleneksel yarışmalar ve çeşitli sahne etkinlikleri düzenlendi. Çocuk oyun gruplarının da yer aldığı etkinliklerde ayrıca köyler arası ödüllü halat çekme, erkek kadın ve çocuk çuval yarışmaları da yapıldı.
Kazandım.
Haydi.
Biz Çiftçiler Şenliği'nde çuval yarışı yaptık arkadaşlarımızla, çok eğlendik.
Bir daha söylüyorum. Bu grubun ilk üçü
Çok iyi.
Birbirinize çarpmanı bir daha tekrar ettirmem.
Çuvalla koşarken zor oldu.
Birbirinizden uzak durun.
Bayağı bir hızlı koştum, oldu.
Bir.
Şenlikte konuşan Büyükakın, Nisan 2019'dan bu yana yaklaşık 3 yıllık dönemde 108 milyon liralık bir kaynağı çeşitli projelerle çiftçimizi desteklemek için kullandık ifadelerine yer verdi.
Kocaeli'de sanayi için ayrılmış alanlar, ticaret için ayrılmış alanlar Kocaeli'nin toplam yüz ölçümünün sadece %1,5'udur. Şehrin deniz kıyısından kuzeyine doğru, güneyine doğru, doğusuna doğru, batısına doğru biraz seyahat edin. 10 dakika sonra aynı burada olduğu gibi yeşille iç içe olursunuz. Çünkü Kocaeli'nin %50'si ormandır. Yine Kocaeli'nin topraklarının %30'u tarım arazisidir. Bakın, 2010 yılında Kocaeli'deki toplam tarım arazisi miktarı 39 bin hektar. Gerek hükümetimizin, gerek belediyemizin, ilçe belediyelerimizin katkılarıyla, özellikle DSİ'nin çalışmalarıyla bugün için toplam ekilebilir alan miktarı 71 bin hektara çıkmış. Yani aşağı yukarı 12 yılda iki kat artış sergilenmiş. Nisan 2019'dan bugüne kadar, yani yaklaşık 3 aylık, 3 yıllık dönemde toplamda 108 milyon liralık bir kaynağı çeşitli projeler kapsamında yaklaşık 40 kadar farklı başlık altında, proje altında çiftçimize destekleme olarak kullandırdık.
O zaman değiştir.